Evet, dinliyorum.
Kalender insan nasıl olur?
Kalender insan diğergam, yani fedakar, ya egoistlikten, bencillikten kurtulmuş anlamında. Özetle başkaları için yaşayan, sevdikleri için yaşayana kalender denir. Ama tabii kalenderilik vardır, o ayrı, ondan ayrı, o bir tarikattır, o geçersiz o. Kalenderlik, yani kendi için yaşamayan, Allah için yaşayan, egoistlikten, bencillikten kurtulmuş, sevdiklerine iyilik ve güzellikten başka amacı olmayan, sadece sevgi arayan. Kalender meşrep, mesela bir hediye getirirsin, alır, hediyeyi verir, dağıtır. O çok var sahabilerde falan. Mesela çok kıymetli hediye geliyor, hemen veriyor başkasına. Benim dedemde de vardı o ya. Eskilerde var aslında. Ben hatırlıyorum. Dedeme öyle tabaka getirmişlerdi böyle altın kaplama. Dede buna kadar güzel falan demişti. Kazım köyde. Senin olsun demişti. Onu gördüm. Yine öyle mesela bir radyo veya öyle ufak bir şey, ona benzer bir şey oldu mu mutlaka ona veriyordu. Senin olsun diyordu. Aslında bu peygamberimizin ahlakıdır. Peygamberimizde var bu.